Without a thought to get out of this maze land and run.
Evet.
Please strike me thunder.
Niye küfür ediyorsun kardeşim?
Let me get closer to the please strike me
Tamam.
Geliyor.
thunder. Where I can be
Abi şey vuramaz abi.
Oy!
So I've come to the conclusion.
Kim burada? Artı 18 Furki buradaymış. Bakalım nereye atlayacak acaba Furki abimiz? BŞN krallarından? Yok. Arbelet kralıydı Furki, pardon. Arkadaşlar Brezilya barışmış artı 18 Furki. Waffle. Waffle duyuyor mu kankam?
Barışamaz mıyım kanka?
Yok kanka, güzel bir şey yani. Tebrik ederim sizi.
Eyvallah.
Arkadaşlar burada Furki görüyorsunuz, Brezilya kanka oldular şimdi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar şu Kong videosunu bir çekemedik Allah var. Allah bu Kong pusuyorlar abi şu şeyleri almak için. Hile gibi oluyorsun ya onları alınca. Nereye atlıyoruz? Paradise'a atlıyoruz. Paradise. Kimler geliyor? Kimse gelmiyor galiba. Şöyle atlayışı yaptık ama silah yok yine.
Az gelen olur abi. Her ses sonra gidiyor.
Abi. Ha, şurada bir şey var.
Silah buldum ben.
Altta mı bunlar?
Altta.
Niye küfür ediyorsun kardeşim? Kardeşim ya. Niye küfür ediyorsun kardeşim?
Ben ya.
Niye? Sensin o kardeşim. Sensin o.
Hayır ya, niye?
Sensin o kardeşim.
Niye vuruyorsun ama ya? Ayıp ama niye vuruyorsun değil mi abi? Bu abi oyun için vurmam için giriyoruz maçlara lütfen. Değil mi abi?
Abicim biz niye vurduk ki, ben anlamadım çocuğu.
Ben şu botların yanına gidelim.
Gel, önümde adam var, gel.
Hı.
Ay atlayamadım lan oraya. Lan niye atlayamıyorum? Kör oldum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ay.
İyi. Patlama ve efektif oldum abi. Patlama efektif
Ay kanka niye bitiriyorsunuz? Ayıp değil mi kardeşlerim ya?
Kötü ya.
Bakayım bu kimin kutusu? Furki kankamı da bunlar vurdu ya.
Boş yapma.
Aynen Furki kankamı da bunlar vurmuş.
Abi enerji
Bağırma lan milletin içinde!
git abi. Seri seri git abi. Ya.
Nerede? Nerede? Furki kankamı da bunlar vurmuştu. İntikamını aldım Furki.
Abi, bir yere enerji bıraktı da onlara almam zor yani. Sen yine abi git.
Lan lan.
Lan oha sana atıyor.
Ben ne yaptım ona? Onana. Yavaş hayvan. Nerede bunun şeyleri?
Sensin zaten. Abi önünde tamam.
Ana! La!
Sensin o kardeşim.
Aha. Lan bunlar ne?
Onlardan alman lazım. Abi şeylerden enerji alman lazım.
Lan oğlum bunlar hile.
Bu hile değil. Enerji. Abi lootuna bak hemen. Hemen lootundan al. Lootunda vardır onun.
Bekle.
Liste al abi hemen. Al abi.
Oh, nasıl basacağım?
Abi kullan abi şeyde kullan. Alıp çantandan hemen abi kullan. Kullan abi öyle. Abi.
Oo! Lan çok iyi.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı
Lan mal bitirdik mi? Öldürdük işte.
Nerede ki bu adamlar?
Jurassic Park'a çevirdiniz lan.
Öldürdük mü lan? Öldürdük mü? Öldürdük mü?
Oy hile gibiyim ya. Arkadaşlar bu ne?
Lan sen benim ağzıma açtın.
Bir tane daha kullanayım mı? Abi hile gelmiş oyun arkadaşlar.
Abi.
Ekle ya Allah Allah. Aydın söyle.
Arkadaşlar oyuna hile gelmiş.
Kız mı?
Hilem çok güzel ya.
Drop shot da yapsana drop shot.
Dur şuraya da gideceğim hemen. Şu canım basayım.
İşte Viking yapıyor abi.
Abi çok iyi lan bu mod.
Abi uçan bir drop shot yapsana, o daha güzel bak. Yürürken uçan drop shot yap. Abi benim dediğimi yapsana abi.
Nasıl yapacağım? Olmuyor.
Ha, Viking yapıyor ya uçan drop shot işte o. Onu yürürken yap.
Olmuyor.
Abi, uçan drop shot. Aa ulan abi yapsana hadi.
Oğlum bu ne zaman gidiyor?
Ha işte.
Şurada adam vardı.
Alanı çarp alanı. Arkanda abi gitti.
Bu kaç saat sürüyor?
Bilmiyorum ki.
Şurada adam vardı, onlara gideceğim.
Abi bu gitti sanki.
Abi hile sanıp bildirirlerse ne oluyor arkadaşlar mesela?
Bildirdim bilmiyorum ki abi. İşte ben Turgay'la biz abi onu konuştuk. Turgay şey yapma dedim.
Şimdi hile, gerçek hileler mesela böyle ya zaten.
Senin böyle bir aynen aynen, ben Turgay dedim. Senin böyle banlaman yok dedim işte. Öyle şeyler konuştuk hep.
Abi çok iyi ya arkadaşlar. Aha. Hemen koş, hilemle vurayım onları.
Ya.
Şöyle 6x atalım da.
Var mı abi sende enerji?
Yo.
Abi şey Kong'un yanına git abi.
Oy, hilem ne güzel çalışıyor.
Abi Kong'un yanına git çünkü büyük ihtimal bitmek üzeredir. Ya da bitmiyor. Bilmiyorum ki abi ben de tam.
5 dakika diyor.
Bitecek.
Nerede adam? Aha. Bak şimdi.
Abi şimdi
Vuramaz ki beni.
AKTÜRK PUBG.
vuramaz abi zaten.
Oy. Abi bu ne? Oğlum ben ölmem ki böyle.
UA Cracker. Abi git artık yani şey süren bitiyor abi.
Atıyor mu daha bana şey?
Bir at ya, bir sürü attı da adamlardan alırsın artık. Kong'un yanına git abi direkt. Ya.
Bekle şunları atayım. Arkadaşlar vallahi ben böyle bir şey görmedim. Aha orada adam var, hemen onları vurayım. Arkadaşlar vallahi hile gibi bir şey olmuş. Bu çok bence saçma olmuş ama.
İnşallah gitmez bu.
Dostum diyor.
Şunu nasıl kaldıracağım ya?
Niye abi?
Şu yandaki yazıyı.
Şey mi? Sarı şeyleri, lekeleri gibi. Abi onda vardır bak onun da. Çok enerji üretiyor abi. Aha. Bot öleceksin. Çok enerji üretti.
Nerede? Abi Kong çok uzak ama ya.
Abi biri alıp sana getirmesi lazım.
Aa gitti.
Aga be.
Aga be.
Belki abi şu yukarıda vardır ya.
Yok ya, onlar da yoktu bence. Vallahi arkadaşlar ben çok beğendim bunu.
Marked a location.
Godzilla'nınki bomba atıyor galiba. Bomba fırlatıyor.
Bir bomba normal bomba gibi ama yakıyor sadece. Özelliği o. Bir de menzili biraz daha fazla bombadan. Motor geldi abi. Abi onun lootunda vardır belki. Abi kill bayağı iyi ha.
18 kilo arkadaşlar. Az önce ama ekran karardı ya. Niye öyle oldu acaba?
Abi var ya oluyor. Ya, ama alan dışı.
Şu an FPS düştü bence. Öyle hissediyorum.
Kimse de belki şu an kalmamış olur. Ama vardır da abi kullanıyorlar biraz.
Belki bilmeyenler vardı. Enerji üretecek mi daha?
Üretti şu an mesela bir tane daha. Abi git hemen.
Nerededir o?
Dedim. Burada üretti ama adamlar almıştır belki. Sen git yine de.
18 eş var arkadaşlar. Abi oyun şu an kasıyor bende, ekran kaydı açık. Niye böyle oldu arkadaşlar?
Çok kötü bu arada.
Oha. Lan onlar da kesin var biliyor musun değil mi?
Aynen abi aynen. Onlar da var.
Basma, al kırdım kırdım.
Oha.
Onda olabilir. Var abi onda var.
Oha, bunlar hepsi uçuyor.